Merhaba arkadaşlar, Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı, ben Mesut Bal. Arkadaşlar, burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bu videomuzda piyasa defter değerine göre ucuz firmaları anlatacağız arkadaşlar. yirmi tane firma belirledim. Piyasa defter değerine göre düşük olan. Bunları kendim sıraya koydum. Ee, birkaç şekilde oranlarla da orantıladım arkadaşlar. Videomuzu siz sonuna kadar seyrederseniz daha iyi anlarsınız. Daha faydalı olabilirim. Ee, geçmişte e, iki bin yirmi yılında böyle bir video çekmiştim. Bundan önceki videoda da onların sonuçlarını analiz edip sizlerin bilgilerinize sundum arkadaşlar. İnşallah bu videomuzda anlattıklarımız da o şekilde artar. Fakat hisselerin tabi artacağını, artmayacağını biz önceden bilemeyiz. Varsayım yapıyoruz. Ucuzluk derecesine göre inceliyoruz, bilgi veriyoruz. Neyi alacağınıza, neyi satacağınıza kendiniz karar verirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de inceleyin. Kafanıza yatarsa alırsınız, değerlendirirsiniz. Kafanıza yatmazsa kendi kafanıza yatan hisseleri alırsınız kardeşlerim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunup videoya başlıyorum.
Arkadaşlar piyasa defter değerine göre baktığımızda T R G E O üç lira yirmi iki kuruş kapanış fiyatına sahip. sıfır nokta otuz yedi piyasa defter değeri en ucuz şirket arasında gözüküyor arkadaşlar. Yalnız buradaki piyasa defter değeri ucuz firmaların içerisine bankalar dahil etmedim arkadaşlar. Burada bankalar yok. Bankaların içinde piyasa defter değerleri bunlardan daha düşükler var. Bunu da bilin. Bankalara yatırım yapmak isteyen arkadaşlar bankaların da piyasa defter değerlerini kendileri inceleyebilirler. Ben bankaları şu an için tercih etmedim. O yüzden de bu videoda bankalar yok arkadaşlar. İş G E O bir lira doksan altı kuruş <coughs> kapanış fiyatı arkadaşlar, sıfır nokta kırk beş piyasa defter değerine sahip. Sağ Sabancı Holding sekiz lira altmış dokuz kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta kırk yedi piyasa defter değerine sahip. Emlak, Emlak Konut G E O bir lira seksen beş kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta kırk sekiz piyasa defter değeri. Öz K G Y beş lira on altı kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta elli piyasa defter değeri. R Y G Y O dört lira yetmiş bir kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta elli beş piyasa defter değeri. Gözde yedi lira otuz üç kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta yetmiş bir piyasa defter değeri. Eliç altı nokta kırk yedi T L e, kapanış fiyatı, sıfır nokta seksen dört piyasa defter değeri. Enka yedi nokta yetmiş sekiz <coughs> kapanış fiyatı ve sıfır nokta seksen dokuz piyasa defter değeri. Al G O yirmi beş lira seksen kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta doksan iki piyasa defter değeri. V K G O üç lira bir, üç lira on kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta doksan dokuz piyasa defter değeri. Doğan Holding üç lira yirmi dört kuruş kapanış fiyatı, bir piyasa defter değeri. Şişe yedi lira otuz dokuz kuruş kapanış fiyatı, bir nokta sıfır iki piyasa defter değeri. Atlas bir lira otuz dokuz kuruş kapanış fiyatı, bir nokta sıfır iki piyasa defter değeri. Koç Holding on dokuz lira yirmi beş kuruş kapanış fiyatı, bir virgül sıfır beş piyasa defter değeri. H L G E O üç nokta on sekiz kapanış fiyatı, bir nokta sıfır beş piyasa defter değeri. P R K M beş lira on kuruş kapanış fiyatı, bir nokta sıfır sekiz piyasa defter değeri. Peton yirmi bir lira kırk sekiz kuruş piyasa defter değeri, bir yirmi bir lira kırk sekiz kuruş kapanış fiyatı, bir nokta on dokuz piyasa defter değeri. İhlas Ev Aletleri bir lira kırk yedi kuruş kapanış fiyatı, bir nokta yirmi piyasa defter değeri. Son olarak yirminci hissede Ereğli on üç lira seksen kuruş Kapanış fiyatı bir nokta yirmi bir piyasa defter değerine sahip arkadaşlar. Şimdi bunların fiyat kazancına göre en ucuz olanına bakarsak arkadaşlar sıralama değişiyor. Gözde bir nokta altmış beş piyasa defter değeri, Öz K G'ye bir nokta yetmiş dört fiyat kazanç oranı, e, R Y G O iki nokta seksen iki fiyat kazanç oranı, Sabancı Holding üç nokta yetmiş iki, Algeo beş nokta sıfır üç, Koç Holding beş nokta yirmi altı, Doğan Holding altı nokta bir, altı nokta on, İş G O yedi nokta sıfır beş, Emlak Konut G O sekiz nokta kırk bir, H L G O sekiz nokta yetmiş beş, Enka dokuz nokta altmış yedi, Petun dokuz nokta yetmiş yedi, Şişe on nokta elli dokuz, T R G O on nokta doksan dokuz olarak arkadaşlar fiyat kazanca göre de sıraladığımızda bu sıralamaya göre gidiyor. Ardından T R G O on nokta doksan dokuz, V K G O on iki nokta sıfır iki, Atlas on iki nokta otuz dört, P R K M on iki nokta yetmiş yedi, Eliç on üç nokta yetmiş yedi, İlas Ev Aletleri on üç nokta seksen, Ereğli on dört nokta altmış fiyat kazanç oranına sahip arkadaşlar. Bu fiyat kazanç oranı ne kadar düşükse hissenin karı <coughs> şirketin fiyatını o kadar kısa zamanda karşılayacak anlamına geliyor arkadaşlar. Öz varlık karlılığına göre de sıraladığımızda arkadaşlar öz varlık karlılığı en yüksek olan şirketin büyüme potansiyeli daha yüksek demektir. Baktığımızda Gözde'nin yüzde elli beş nokta on sekiz öz sermaye karlılığı var. Öz K G'nin otuz dört nokta seksen dokuz, Koç Holding'in yirmi iki nokta kırk beş, R Y G O'nun yirmi bir nokta kırk sekiz, Algeo'nun on dokuz nokta seksen yedi, Doğan Holding on yedi nokta seksen beş, Sabancı Holding on üç nokta otuz sekiz, Petun on üç nokta yirmi sekiz, H L G O on iki nokta seksen bir, Şişe on bir nokta altmış bir. Arkadaşlar ondan aşağısını, öz varlık karlılığının ondan aşağısını okumuyorum. Çünkü ben öz sermaye karlılığının ondan daha yukarı olması gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden aşağıdaki sıralamada gidiyor arkadaşlar. Atlas, Enka, P R K M, V K G O, Ereğli, İhlas Ev Aletleri, Eliç, İş G O, Emlak Konut Yatırım Ortaklığı, G O, E, T R G O diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bunların bir de yıllık artış oranları var. Şimdi yıllık artış oranlarına baktığımızda e, bu sıralama değişir. Niçin değişir? Şimdi bunların içinde çok artan e, hisseler var. Yıllık artış oranları çok yükselen hisseler var. Bir de az artmış hisseler var. Şimdi bu yıllık artış oranlarını da bunlarla karşılaştırdığımda arkadaşlar burada hepsini birbirine orantılamış oluyorum. Piyasa defter değeri, fiyat kazanç oranı, öz sermaye karlılığı ve yıllık artış oranlarını karşılaştırdığımda arkadaşlar R Y G Y O geçen sene bir yıllık zaman zarfında hiç artmamış. Bu yüzden arkadaşlar e, şu anda en ucuz gözüken R Y G Y O gözüküyor arkadaşlar. sıfır nokta elli beş piyasa defter değeri iki nokta seksen iki F K yirmi bir nokta kırk sekiz öz sermaye karlılığı, e, yıllık artışı da hiç artmadığı için arkadaşlar birinci, birinci sırada benim sıralamama göre R Y G Y O önünde geliyor. İlas ev aletleri bir lira kırk yedi kuruş kapanış fiyatı, piyasa defter değeri bir yirmi, fiyat kazanç oranı on üç nokta seksen, öz sermaye karlılığı dokuz nokta sıfır dört, <laughs> yıllık artış oranı bunda yok arkadaşlar. Ee, yıllık artış oranı bunun da olmadığı için, bir sene önceye göre prim hiç yapmadığı için bunu da ikinci sıraya koydum. Benim sıralamama göre ikinci sıra, sırada da İlas ev aletleri var arkadaşlar. Söylediğim şekilde bu sıralamayı da bunların hepsinin birbirine orantısını hesaplayarak yıllık artışlarına dikkate alarak sıraladım arkadaşlar. Üçüncü sırada Sabancı Holding var. Kapanış fiyatı sekiz lira altmış dokuz kuruş. Piyasa defter değeri sıfır nokta kırk yedi. Fiyat kazanç oranı üç nokta yetmiş iki. Öz varlık karlılığı on üç nokta otuz sekiz. Bir yıllık hissenin fiyat artış oranı yüzde on beş nokta otuz altı. Üçüncü sırada o geliyor arkadaşlar. Dördüncü sırada beş lira on altı kuruş kapanış fiyatıyla Öz K G'ye geliyor arkadaşlar. sıfır elli piyasa defter değerine sahip, bir nokta yetmiş dört fiyat kazanç oranına sahip arkadaşlar. Öz varlık karlılığı gayet iyi, otuz dört nokta seksen dokuz. Yıllık artış oranı yüzde otuz beş, yüzde yüz otuz beş nokta altmış iki arkadaşlar. Yani bir yıl zarfında bu hissenin fiyatı yüzde yüz otuz beş nokta altmış iki artmış. <coughs> Öz sermaye karlılık oranı yüksek olmasına rağmen o yüzden e, dördüncü sıraya yerleşebildi ancak. Çünkü e, önceki yıl fiyatı artmış. Bunu da göz önünde bulunduruyoruz arkadaşlar. Daha sonraki sırada yedi lira otuz üç kuruş kapanış fiyatıyla Gözde geliyor. Piyasa defter değeri sıfır yetmiş bir.
Fiyat kazanç oranı bir altmış beş, öz varlık karlılığı elli beş nokta on sekiz. Fakat son bir yılda yüzde yüz seksen üç nokta sıfır bir arttığı için arkadaşlar bu beşinci sıraya girdi ancak. Ee, daha sonra Koç Holding geliyor. on dokuz lira yirmi beş kuruş kapanış fiyatı var. bir nokta sıfır beş piyasa defter değeri, beş nokta yirmi altı fiyat kazanç oranı, yirmi iki nokta kırk beş öz sermaye karlılığı ve yıllık artış oranı yüzde otuz yedi nokta yetmiş yediymiş arkadaşlar. O yüzden altıncı sıraya yerleşti. İş G E O bir lira doksan altı kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta kırk beş piyasa defter değeri, yedi virgül sıfır beş fiyat kazanç oranı, öz varlık karlılığı altı nokta altmış yedi, yıllık artış oranı elli üç nokta on üç. Bu arkadaşlar yedinci sıraya denk geldi. Algeo yirmi beş lira seksen kuruş kapanış fiyatı, piyasa defter değeri sıfır nokta doksan iki, fiyat kazanç oranı beş nokta sıfır üç, öz varlık karlılığı on dokuz nokta seksen yedi, yıllık artış oranı yüzde yüz kırk nokta altmış oranında artmış arkadaşlar Algeo. O yüzden dokuzuncu sıraya yerleşti. Daha sonra pardon Algeo sekizinci sırada. Doğan Holding üç lira yirmi dört kuruş kapanış fiyatı, piyasa defter değeri bir, fiyat kazanç oranı altı nokta on, öz varlık karlılığı on yedi nokta seksen beş, yıllık artış oranı yüzde yüz on nokta on beş oranında artmış arkadaşlar. Ve dokuzuncu sırada Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, kapanış fiyatı bir lira seksen beş kuruş, piyasa defter değeri sıfır nokta kırk sekiz, fiyat or-, kazanç oranı sekiz nokta kırk bir, öz varlık karlılığı beş nokta doksan iki, bir yıllık artış oranı, hissenin fiyat artış oranı yüzde elli dokuz nokta kırk yedi ve onuncu sırada arkadaşlar Enka yedi lira yetmiş sekiz kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta seksen dokuz piyasa defter değeri, dokuz nokta altmış yedi fiyat kazanç oranı, on nokta yirmi iki öz varlık karlılığı, yıllık artış oranı elli bir nokta altmış altı arkadaşlar. on birinci sıraya denk geldi. Eliç altı lira kırk yedi kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta seksen dört piyasa defter değeri, on üç nokta yetmiş yedi fiyat kazanç oranı, altı nokta yetmiş dört öz sermaye karlılığı, yüzde otuz beş nokta elli yedi yıllık hissenin artış fiyatı ve on birinci sırada Daha sonra şişe geliyor arkadaşlar. yedi lira otuz dokuz kuruş kapanış fiyatı, bir nokta sıfır iki piyasa defter değeri, on nokta elli dokuz fiyat kazanç oranı, on bir nokta altmış bir öz varlık karlılığı ve yıllık artış oranı yüzde seksen sekiz nokta doksan bir arkadaşlar. Bu yüzden on üçüncü sırada. T R G Y O üç lira yirmi iki kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta otuz yedi piyasa defter değeri, on nokta doksan dokuz fiyat kazanç oranı, öz varlık karlılığı üç nokta kırk, yıllık hissenin artış fiyatı artış oranı yüzde yetmiş beş ve on dördüncü sırada Petun yirmi bir lira kırk sekiz kuruş kapanış fiyatı, bir nokta on dokuz piyasa defter değeri, dokuz nokta yetmiş yedi fiyat kazanç oranı, on üç nokta yirmi sekiz öz sermaye karlılığı, yüzde yüz yirmi bir nokta kırk beş yıllık hissenin artış fiyatı ve on beşinci sırada. Daha sonra Atlas bir nokta otuz dokuz kapanış fiyatı, bir nokta sıfır iki piyasa defter değeri, fiyat kazanç oranı on iki nokta otuz dört, öz varlık karlılığı on nokta elli iki, hissenin yıllık artış oranı yüzde doksan üç nokta yirmi beş ve on altıncı sırada arkadaşlar P R K M beş nokta on hisse fiyatı, kapanış fiyatı bir nokta sıfır sekiz piyasa defter değeri, on iki nokta yetmiş yedi fiyat kazanç oranı, dokuz nokta doksan altı öz sermaye karlılığı, yıllık hissenin artış fiyatı yüzde doksan yedi nokta altmış yedi ve on yedinci sırada arkadaşlar V K G Y O üç lira on kuruş kapanış fiyatı, sıfır nokta doksan dokuz <clears throat> piyasa defter değeri, on iki nokta sıfır iki fiyat kazanç oranı, dokuz nokta kırk altı öz sermaye karlılığı, yüzde yüz yirmi dokuz nokta yirmi oranında yıllık hissenin artış fiyatı var arkadaşlar. Ve on sekizinci sıradaydı. Ereğli on üç lira seksen kuruş kapanış fiyatı, bir nokta yirmi bir piyasa defter değeri, on dört nokta altmış fiyat kazanç oranı, dokuz nokta kırk dört öz sermaye karlılığı, hissenin artış fiyatı artış oranı yüzde yüz on nokta doksan altı son bir yılda. Daha sonra H L G Y O geliyor arkadaşlar. üç nokta on sekiz kapanış fiyatı, bir nokta sıfır bir sıfır beş piyasa defter değeri, sekiz nokta yetmiş beş fiyat kazanç oranı, on iki nokta seksen bir Öz sermaye karlılığı, hissenin fiyat artış oranı yıllık yüzde bin altı yüz on bir nokta on birmiş arkadaşlar. bin altı yüz on bir nokta on bir oranında artmış ve bu yüzden yirminci sırada arkadaşlar. Şimdi burada sıralamayı ben niçin böyle yaptım? Burada özvarlık karlılığı var arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı var. Piyasa defter değeri var. Ve hissenin yıllık artış oranı var. Şimdi bu yıllık artış oranları çok yükseldiği zaman e, hissenin <coughs> e, yükselme potansiyelinin azaldığını düşünüyorum. O yüzden hepsinin o birbirine orantısını hesapladım. Özvarlık karlılığını da hesapladım arkadaşlar. Ona göre yıllık artış oranına göre de bölüp ona göre bir sıralamaya koydum. Fakat siz istediğiniz şekilde kendiniz değerlendirin. Yani piyasa defter değerine göre anlattım. Fiyat kazanç oranına göre anlattım. Özvarlık karına göre sıralama yaptım. Ve en son yıllık artış oranlarına göre de hepsini orantılayıp ona göre de bir sıralama yaptım. Siz bunlardan hangisi hoşunuza, hoşunuza gidiyorsa, nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarınız değerlendirir. Ben her türlü anlattım. Detaylı olarak bilginiz olsun diye, yatırım tavsiyesi değildir. Neyi alacağınıza, neyi satacağınıza kendiniz karar verirsiniz arkadaşlar. Kendinize, kendinize ait. Videomuzu beğendiyseniz like atmanızı, yorum yazmanızı rica ederim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer yetiştirebilirsem ayetten bundan sonra arkadaşlar fiyat kazanç oranına göre de yirmi şirketi anlatmak istiyorum. Fakat saat geçiyor. Bunun yüklenmesi de bayağı bir zaman alacak. Eğer yayınlayabilirsem, yetiştirebilirsem onu da yayınlama çalışacağım. Fakat gecenin ilerlemiş saatleri olabilir. Bu videoda bununla ilgili de bilgi vermek istedim. Saygılarımı sunarım. Görüşmek üzere.